Türk'ten korktular. Yüzyıllardır dik duruşundan, savaşçılığından, adaletinden, yedi düvele meydan okuyuşundan. Türkiye yavaş bir ölüm seçtiler. Kurbağa modeline uygun gördüler. Kurbağayı soğuk suya atıp ateşe sürerler. Ilık suda gevşeyen kurbağa haşlanmaya başladığında artık tencere dışına sıçrayacak gücü kalmaz. Kendini derin bir uykuya teslim eder. Bu yavaş bir ölümdür. Toplumların beyin ölümü için kullanılan ılık su medyadır. Beynimize medyanın döşediği raylar yavaş bir ölümü hazırlamaktadır. Bir yandan yazılı ve görsel medya, bir yandan ilkokuldan üniversiteye kadar uygulanan gayrimilli eğitimle genç beyinler ılık suya atılmaktadır. Burada duralım, önemli bir nokta var. Yüzlerce psikolog ve toplum mühendisinin yıllarca çalışarak hazırladıkları tüm bu beyin yıkama projelerine rağmen çok yol kat ettikleri söylenemez. Yarım asırdır uygulanan tüm bu üst düzey tekniklere rağmen Anadolu'nun genetik hafızası hala dipdiri ayakta durmaktadır.
Yani ninniler söyleniliyor. Biz bu ninnilerin gölgesinde uyumaya devam edersek bu bahsettiğimiz oyuncaklar belki karşımıza gerçek olarak çıkar. Biz tarihte olduğu gibi, yani ben orada da biraz böyle gururla söylemiyorum. Bu şanlı tarihimin evladı olabilmeyi belki kaybederim endişesi var. Kara Fatma'nın bir torunu olarak, ecdadımın bir torunu olarak ben bugün yamalı giymiyorsam onlardan değilim diye kendimden utanıyorum ben. Ve toplum uykudan uyanmazsa bu yaşadığımız acıların daha büyüğü, daha e, yani vahimi e, başımıza gelecek.